Hayırlı olsun Turgut kardeş.
Eyvallah beyim. Babamın tezgahını açmam için destur verdin ya. Allah senden razı olsun. Sayende Deli Demir'in ruhu şad olacak.
Asıl Bizans sınırında ruhu şad olacak Turgut. Gayrı bunu herkes bilecek.
Gayrı vakti gelmişti Ertuğrul Bey'im.
Turgut, Alpleri yokladınız mı?
Nereye gidersen git. Ardından gelecek alp çoktur evelallah beyim.
Nereye olursa olsun Ertuğrul Bey'le dünyanın öbür ucuna gideriz der Kayı Alpleri.
Eyvallah beyim derler.
Lakin beyler huzur ister Ertuğrul. Huzuru da sürünün semirmesinde görürler.
Asıl cenk imdi başlıyor ağabey. Gerekirse biz de Peygamber Efendimiz gibi bize inanan bir avuç insanla hicret ederiz.
Eyvallah kardeş.
Ertuğrul Bey'im, müsaadenle Sungur Tekin Bey'im ve sana söyleyeceğim çok mühim bir mesele vardır.
Şifa çadırına geleceğim. Orada söylersin.
Eyvallah beyim. Hayırlı olsun Turgut Alp.
Eyvallah.
Hayırlı olsun Turgut abi.
Eyvallah.
Ee, ocağı nasıl ağırladın kardeş?
Tıpkı babamın yaptığı gibi. Nevruz ateşinden aldığım korla beyim.
Eyvallah. Ateşin narında kıvama gelsin demir. Çekiçle, örs hizaya gelsin.
Amin.
Ee, Nevruz ateşinde demir dövmeyecek miyiz?
Sen yeter ki emret beyim.
Hadi ya bismillah.
Bismillah.
Hey maşallah.
Düşmanlarımızı da böyle ateşin narında yola getir ya Rabbi.
Amin.
Getirsin de hadlerini örste bilsinler.
Amin. Ya Bismillah.
Haydır Allah! Haktır Allah! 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 Haydır Allah!